Çıkardım arkadaşlar. İmparatorluk şeyini çıkardım arkadaşlar. Çok şanslıyım diye düşünüyorum. Ve çok mutlu oldum arkadaşlar ya. Çok iyi imparatorluk. Uf ya, çok şanslıyım ya. Bence çıkması gerekiyordu. yüzüncü kutuda mı ne çıktı? Bence çıkması gerek. Allah, adam sıkıyor arkadaşlar. Seni bir bitireyim, gel bakayım. Adam kadında ateş etmeden vurdum. Yani çok iyi imparatorluk kostümü. Gördüğünüz gibi efsane. Ben çok beğendim. Of, çok mutlu oldum arkadaşlar. Ben başlayalım. İlerleyelim. otuz altı kişi kalmış. Ya abi pompalı var ya. Şöyle bir ağır mermisi olanlardan almak istiyorum. üç tane. Bir tane daha, iki tane daha bulacağım. Hmm, çanta dolu. Hmm. Hmm. Ay, Scar var. Yani çok iyi bence. Şunu bir al. Heh, şunu. Çok mutlu oldum ya. O kadar mutlu oldum ki kafayı yiyecektim. Arkadaşlar, aha. Buralar dolu. Buradan bir çit bırakayım. Ah, yine aynı oldu. Oh, şurada sağlık çantası var, alayım şunu. Şunu. Şurada tam yapayım. Mantarım, oh tamam. İçindeki kişi çatışıyor arkadaşlar. Oraya gideceğim. Ya bilmiyorum, tam loot yapayım öyle giderim. Ah be, sıkamadım. Ya vuracaktım, korktum mermi gitmez diye. Mermimi bitirmemeye çalıştım. Şurada bekleyelim, şimdi gidelim şuradan. Buradan şurada alayım, bir tane de ar mermisi alacağım. Şöyle koşalım. Almayacağım. Yok ya da. Şurada tam yapayım. O kit alacağım.
Hmm. Şöyle. Şöyle koşalım arkadaşlar. Hmm, ağır mermisi arıyorum. Arkadaşlar ağır mermisiyle çok güzel. Yani Scar'ı severim. Ama mermi yok Scar'ın. Sonunda be. Hmm. Evet, çatışmalar olmalı bileşim ya az leş. Kimse yani çok adam çıkmadı karşıma. Ha bakalım bölge nerede? Ha, o adamı sıktım, adam orada. Hmm. Lan demir. Arkadaşlar ya demire değdi. Hmm, nerede? Nereye kaçtı lan adam? Oha, adam nereye kaçtı? Adam az önce daha buradaydı. Nereye kaçtı?
Ben de P U B G oynuyorum.
Evet arkadaşlar, kardeşim de P U B G oynuyor. Ya ben P U B G'yi sevmiyorum. Yani ben Free Fire'yi daha çok seviyorum. Bilmiyorum nedense Free Fire daha eğlenceli geliyor.
Arkadaşlar ben bu arada normal P U B G oynamıyorum. Roblox P U B G oynuyorum.
Evet arkadaşlar. Kardeşim Roblox P U B G oynuyor. Şurada bekleyelim, adam var mı ya? Son yirmi bir kişi kaldı. Ay burası da şey, burası da pusu kurulmalık yer yani. Hmm, şurada adam var. Adamı arkadan saldıracağım. Allah kaçtı. Kaçtı lan, basamadım. Arkadaşlar video çekerken bazenleri kasıyor. O yüzden yani vuramıyorum. Ben şey yapamayacağım. Şu hızlı atalım. Bölgeye gidelim.
Yalnız imparatorluk kostümü çok iyi. Ben çok beğendim. İnşallah bir gün size de çıkar. Olan olmayanlara söylüyorum arkadaşlar. Mission Bakalım, tamam girdik. Şurada drop var. Oraya gideceğim. Drop da tepedeymiş arkadaşlar ya. Şuradan çıkabilirsem. Geldiğimde başlatacağım. Geldim arkadaşlar ve iki kişi çatışıyor. Birisi de drop'a geliyor. Sanırsam şurada inelim. Ya herhalde drop aldılar diye düşünüyorum. Yok, almamışlar. Arkadaşlar drop aldılar.
Ne yapıyorsunuz lan? Arada
Geldim arkadaşlar, şimdi hangi silah alsam diye biraz tedirgin oldum. Şunu alacağım. Evet, şunu alalım bakalım. Gelen yok abi. Adam drop'un önünden geçti. Gelmedi. Komise. La adam yok ya. Orada çatışıyorlardı. Nerede lan? Arkadaşlar çok iyi aldım. Bakalım daha var mı? Şuna gideceğim, lootuna bakacağım. Şunu da aldım. Hmm, bakalım bunun lootunda çok bir şey yoktur diye düşünüyorum. Bunun lootunda çok bir şey yok. Ya mermi dolu da bir şey yok. Heh. Buradan bir şundan bir şundan bir de şundan alayım. Tamam. Arkadaşlar geldim. Hop bak. Benim kullandığım drop'u aldın ha. Gel bakayım. Uf, yalnız çok pis can gitti. Hmm, abi. Adam yanında sağlam koydu ha. Şuradan bir can daha basacağım. Uf, yalnız adam sağlam koydu. Böyle kontrol edeceğim. Bakın adamın yeleği efsane. Bir mermi daha. Bir otuz mermi daha. Bir sekiz mermi. Bir de ikilik mermi alalım. Tam çünkü bize mermi çok şey olacak. Lazım olacak. Hmm. Şunları bir atalım. Bir otuz atayım, şunu alayım ikili. Çünkü ikili de bize çok yarayacak arkadaşlar. Mermi ikili bize çok yarayacak. Hadi bakalım. Şurada bir adam görsem. Ay, korkuyorum arkamdan adam gelir diye. Karşıya gitsem. Şu karşıya gideceğim. İnşallah biri sıkmaz. Varsa yanarız arkadaşlar. Aha, altta Ferrari var. Hii. Çok gideceğim. Bakıyorum adam var mı? Hmm.
Ve şuradan inelim. Buradan inmek de çok şey olur herhalde. Kulalala yeah. O bir şey olmadı. Canman gitmedi. Ya kasma kasma. Oha iki iki kalmışız. Ben farkında değilim. M yüz kırk dokuzumu alırım ben. Bilmiyorum hangisini alacağım.
Ha, nereden aldı adam?
Kalayım şurada.
Oradan aldı sniper'la adam aldı.
Gördüm. Açılı gördüm. İşte böyle birinci olduk. Yes. Bakalım. Böyle birinci olduk be. Gösteriş zamanı. Ve şimdi bakacağım Max'in parçaları. kırk beş. Şöyle gelelim. Hadi bakalım. Şimdi koleksiyonlarıma bakacağım. Şuraya bir girelim. Hadi bakalım kaç vereceğim. Tamam. Klasik modda tamam. Abi kırk beş olursam şuradan bir pet şeyi alalım. Arkadaşlar kuş, e, kartalı bırakacağım. Şeye geçeceğim. Kediye geçeceğim. Şuradan bir orta, ay kasaya değil ya. Ortak ortak. Ha. Şuradan bir ortaya geçeyim. Buradan şuradan kedimiz nerede? Bunu getir. Getir diyorum. Şuna ver bir tane yesin. Gel bakalım. Kostüm altıncı seviyede açılıyor. Hayır. Koleksiyonuma bir bakacağım. Arkadaşlar koleksiyon. Bayrak bu var. Avatar bu var. Hmm. Şu Maxim'i kuşanacağım. Ganimet kutusu bu var. Çanta yok. Paraşüt bu var. Sörf tahtası bu var. Silahlar bunlar var. El bombası, ananas güzel. Araç bir şey yok arkadaşlar. İfade de yok. Pinler de yok. Arkadaşlar şöyle bakacağım. Mağazaya bakacağım. Mağazada günlük teklifi alacağım. Kardeşim almamışsa. Yok. Günlük teklif yok. Bu da aynısını yapıyor. Ama bence benim kostümüm daha iyi arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.